Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da yıkılan simge noktalardan biri Rönesans Rezidans'ın yapı denetim sorumlusu tutuklandı. 6 Şubat'taki depremlerde yıkılan binalardaki ölüm ve yaralanmalarla ilgili kusurları tespit edilenlere yönelik soruşturma hala sürmekte. Hatay Cumhuriyet Başsavcılığı Deprem Suçları Soruşturma Bürosu'nca 1000 kişinin hayatını kaybettiği Rönesans sitesinin yapı denetim sorumlusu Ali Onur Çinçinoğlu hakkında yakalama kararı çıkarıldı. İzmir'de gözaltına alınan Çinçinoğlu işlemlerinin ardından çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Rönesans sitesinin müteahhidi Mehmet Yaşar Coşkun da yurt dışına kaçmaya çalışırken İstanbul Havalimanı'nda yakalanarak 11 Şubat'ta tutuklanmıştı. Bir başka sıcak gelişmeyi konuşacağız. 6 siyasi partinin genel başkanlarının imzalarının bulunduğu Millet İttifakı'nın ittifak protokolü Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'na sunuldu. Ayrıca ittifakın 13. Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu için de YSK'da adaylık başvurusu yapılması söz konusu. Detaylar tv100 editörü Betül Aras'ta.
Evet Osman, Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim takvimi işliyor. Bu noktada geçtiğimiz günlerde seçime ittifakla girecek partiler için Yüksek Seçim Kurulu 24 Mart'a kadar ittifak protokollerini Yüksek Seçim Kurullarına teslim etmelerini istemişti. İşte bu noktada bugün de ilerlediğimiz dakikalarda Millet İttifakı'nı oluşturan 6 siyasi partinin genel başkan yardımcıları Yüksek Seçim Kurulu'ndaydı. İşte bu noktada Millet İttifakı'nın protokol metnini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim ettiler diyebiliriz. O protokol metninde de 6 liderin imzası vardı ve 1,5 sayfadan oluşuyordu protokol metni. Millet İttifakı bu protokol metninde ne vaat etti seçmenlere? Hemen bundan bahsedelim. Milletvekilliği genel seçimlerine ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine birlikte girme kararlılığı vurgulandı bu protokol metninde. Aynı zamanda hatırlatalım, Altılı Masa geçtiğimiz aylarda belli bir takım metinler yayınlamıştı. Ortak protokol metinleri yayınlamıştı. Güçlendirilmiş parlamenter sistem metni yayınlamıştı. İşte bu noktada bu protokol metninde buna da yer verildi ve bu metinlerin kararlılıkla uygulanacağının altı çizildi diyebiliriz. Protokolde şu ifadelere yer verdi Millet İttifakı. Bizler 6 siyasi parti olarak Cumhuriyet demokrasiyle taçlandırmak, adaleti tesis etmek, farklılıklarımızı zenginlik kabul ederek bir arada özgürce yaşamak, toplumsal huzuru ve barışı sağlamak, tüm vatandaşların insan onurunu yarışır bir hayat sürdürmesini güvence altına almak, çoğulcu demokratik bir Türkiye inşa etmek ve gelecek nesillere bu değerleri emanet etmek için bir aradayız dedi protokol metninde. 6 siyasi partinin lideri. Dediğimiz gibi 1,5 sayfadan oluşuyor bu protokol metni. Dakikalar önce de 6 siyasi partinin genel başkan yardımcısı tarafından Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edildi. Şöyle ki saatler 14'ü gösterdiğinde Yüksek Seçim Kurulu'na bu kez de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nın da aynı zamanda biliyorsunuz ortak Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi de adaylık noktasında Yüksek Seçim Kurulu'na yine 6 ismin grup başkan vekilleri tarafından Yüksek Seçim Kurulu'na başvurusu yapılacak. O başvuruda saat 14'te gerçekleşecek diyelim ve sözü Yüksek Seçim Kurulu'ndan sana bırakalım.